Yaklaşan günlerde de bir Noel tehlikesi başımıza bela olmuştur. Bu hususta bir sohbet yaptım. O sohbetin kitabı var. Adı Noel Tehlikesi. Kitaplaştırıldı o. Mutlaka onu alıp okusunlar. Okuyun, okutun, dağıtın. Her yere ulaştırın. Çünkü az kaldı. Adam şimdi hindiyi hazırlar. Çamı hazırlar. Çam devirmeye başlar şimdiden. Paralarını biriktirmeye başlar. Noel özel programlarına katılmak için. Evde de olsa kutlamak için. Onun için aman çok tehlikeli gavurlara benzemek. Kafirlerin din merasimidir, şirk merasimidir Noel. Onlar yirmi dördünde yapıyor. Ben yirmi dördünde yapmıyorum. Ben otuz birinin akşamı yapıyorum. Ya sen ne enayi adamsın? Onlar da yılbaşını otuz birinin akşamı kabul ediyorlar, yapıyorlar. O İsa Aleyhisselam'ın doğduğuna göre uyduruyorlar bir rivayet işte. Yok yirmi dördündeymiş falan. O aranın tümünü kutluyorlar onlar. yirmi dörtten başlıyor. Orada doruk noktasına zirveye çıkıyor e, Noel otuz bir Aralık e, efendim gecesi, akşamı. Biz Bursa'da sohbette olacağız inşallah. Cemaat işte kaçan kurtulacak. <laughs> Yani sohbete kaçan kurtulacak. Veya dinleyerek tabii. Herkes oraya sığmaz. Ama buraya dikkat edin. Noel Tehlikesi kitabını mutlaka okuyun, okutun. Bir Müslümana verin. Belki o kısadır ya. Hemen okuyabilirler. Birkaç gün içinde. Bir de bakarsın ya ben bu sene yılbaşı kutlamayacağım. Normal gecelerden farksız yapacağım der. Bir Müslüman kurtulmasına sebep olun. Allah sizin de imanınızı bağışlar. Ne olur bu kafirlere benzemeyelim. Allah rızası için. Helak olduk zaten. Az daha işgal edeceklerdi bizi ya. Ya biz bu kafasızlıkla gidersek yeniden işgal oluruz biz ya. Çünkü o kadar kafirlere benzemeye çalışıyoruz ki. Allah da buyuruyor, sevdiğiniz gavurları alın başınıza musallat edin. Bunu buyurmaması için bir cemaat olsun içimizde, iyiliği emretsin, kötülükten nehyetsin. Bu Noel tehlikesine de dikkat çeksin.